Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri inceliyor olacağız. Bitcoin'in durumuna bakacağız. Bitcoin ile ilgili konuşacağız. Haftalık kapanışı borsalar nasıl yaptı? Bunlara değineceğiz ve sonrasında da altcoin'lerle ilgili konuşacağım. Hepiniz tekrardan videoya hoş geldiniz. Abone olarak güncel videolardan anında haberdar olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar evet 64.600 bölgesinin üstünde kapanış yapınca, kalıcılık sağlayınca tek tek hedeflere doğru ilerlemeye başladı burada Bitcoin. İlk hedefimiz 67.000'deki bölge. 67.000'deki bölge burada görmüş olduğunuz gibi bizim için önemli bir destek, aynı zamanda direnç alanı. 67'nin üstünde ise 69 ve sonrasında ise buradaki kutucuk var. Epey bir süredir gitmiyoruz. Hemen kutucuğu şöyle sağa doğru çekelim. Güncel zamana 71.600 ile 73.800'deki tepe bölgesiyle buradaki direnç hattı çalışacak arkadaşlar. Burada sırasıyla 67, 69 ve 71-72 bandı var. Şimdi bunun dışında konuşmamız gereken bir diğer faktör var. Biliyorsunuz son videoda bayağı açıkladık konuları ama hem kaçıran arkadaşlar için hem de tekrardan bir özetleyelim. Ne değişmeler oldu? Şu anda Nasdaq tarafı aşağı yönlü inişine devam ediyor arkadaşlar. Yani Amerika piyasalarında Nasdaq olsun, S&P olsun, Amerika'daki endeksler kafasını aşağı yönlü çevrilmiş durumda ve MA200'ün altında haftalık kapanış yaptı arkadaşlar. Analizi son bıraktığımız yerde, yani Cuma günü dün bir hareket gelseydi yukarı yönlü ve kapanışı MA200'ün üzerinde yapsaydık biraz pozitif bir gelişme olacaktı bu. Fakat MA200'ün 4 saatlikte altına kırdık ve Cuma günü kapanışla da birlikte aslında buradaki veri tablosu onaylanmış oldu. Bir sürprizle karşılaşmazsak Nasdaq 18.900 bandına kadar, bir önceki destek bölgesine kadar kademe kademe ilerleyecektir. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bitcoin yükseliyor. Evet, 67.000, 69.000, 70.000 bantlarından bahsediyoruz. Tek tek dirençleri kırmaya devam ediyor. Görüntüsü güçlü, momentumu güçlü, yukarı yönlü. Şu anda teknikte görünen tüm tablo arkadaşlar Bitcoin'de yukarı yönlü bakıyor. Peki burada Nasdaq nasıl bir sıkıntı oluşturuyor bizlere? Bu Nasdaq sıkıntıyı arkadaşlar yukarı yönlü yeni bir tepe yolculuğu ile ilgili oluşturuyor aslında bakarsınız. Geçtiğimiz videoda yine belirttiğim gibi Bitcoin'den bu güçle birlikte bu momentum devam ettiği sürece önce 69 sonra da 71-72 bölgeleri tekrar buradaki dirençler Mayıs ayında iki kez, Haziran ayının başında ve Mayıs ayının sonunda iki kez test ettiğimiz, bunun dışında Nisan ayında test ettiğimiz ve aslında Mart ayında da tepe vermiş olan buradaki direnç bölgesine bir hareketin gelmesi muhtemel. Burada bir sıkıntı yok. Ama üzerine bir kapanışla birlikte yeni bir tepe yapan bir Bitcoin ve tekrardan gözlerini yukarıya dikmiş bir altcoin ve Bitcoin senaryosu maalesef Nasdaq bu kadar tersteyken mümkün değil diye düşünüyorum ben. Tabii yanılabilirim. Şu anki teknik tabloyu da anlatıyorum sizlere bu yüzden. Sadece tek taraflı bakmıyoruz olaya. Bitcoin'i kendi başına değerlendirsek, yani sadece Bitcoin tablosuna bakarsak görüntü gayet iyi. Tek tek dirençleri kırarak güzel bir toparlanma yaşıyor yukarı yönlü.
Ama Nasdaq'ı da işin içine katarsanız, Amerika piyasalarını da işin içine katarsanız burada negatif bir düzeltme, hatta bu düzeltmeye de geçti MA200'ün kırılımı ile birlikte. Çünkü bakın burada düzeltmeler yapıyordu. MA200'e veya MA50'ye düzeltme hareketleri geliyordu. Bunun dışında şu anda gelen hareketle birlikte burada da görmüş olduğunuz gibi MA200'ün altına kırması hiç iyi değil arkadaşlar. Buradaki tablo momentum aşağı yönlü kaymış durumda. Buradaki zaman dilimlerine bakarsanız hareketli ortalamalara tek tek satış yönüne burada 240'lık olan aşağı yönlü sert bir düşüşe işaret ediyor. Günlük periyotta da hareketli ortalamalar tek tek kırılmaya başladı. Şu anda baktığınız gibi MA50'ye doğru ilerliyoruz gibi gözüküyor. MA50'nin altında 18.900 desteği var. Yani Bitcoin'in geleceği için, hani önümüzdeki belki biraz orta vade süreç için, kısa vade değil de orta vade için yeni bir tepe oluşturmasının önünde en büyük engellerden bir tanesi şu anda Amerika piyasalarının kafasını aşağı yönlü döndürmüş olması arkadaşlar. Evet, zamanda Nasdaq yukarı yönlü yükselirken Bitcoin bununla korelasyon halinde, yani birlikte bağlantılı şekilde ilerlemedi. O kendine has bir düşüş trendi çizdi. Bunun sebebi işte Mt. Gox olsun, Alman hükümetinin Bitcoin satması olsun, pek çok FUD haber dolaşıyordu piyasada ve Bitcoin'de çok çok sık sık tekrar ettiğim önemli bir nokta var arkadaşlar. Eğer yeni tepe oluşturamıyorsa, direnci kıramıyorsa genellikle o bölgeden kafa aşağıya düşüyor. Bir benzer senaryo biz burada yaşadık. O süre zarfında Nasdaq yükseliyordu. Evet, sıkıntı yok. Ama Nasdaq'ın düşmesi, burada tersi döndürmesi Bitcoin'de de rahat bir rally senaryosunu maalesef bence geçersiz kılıyor. Hani üst band yeni bir tepe yolculuğu ile ilgili. Altcoin'ler toparlanır mı? Toparlanabilir. Alım yapmalı mıyız? Ben şu anda spotta çok ufak, en son dipteyken 55, 58, 55, 53 arasıydı sanırım. O bantlardan almış olduğum işte AVAX'lar, birkaç tane daha altcoin, o videoyu paylaşmıştım sizlerle, geri dönüp izleyebilirsiniz. Onlar haricinde çok ufak bir bölüm spotta ekleme yaptım. Onun dışında bir ekleme yapmadım. Nakitte durmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bitcoin evet gücünü kazanmış. Ne zaman ki 73.800'ün üzerine bir kırılım görürüm. Evet, Nasdaq kötü giderken de Bitcoin rally yapabiliyormuş deriz. Bunu onaylarız. O zaman tekrardan piyasaya giriş yapmayı düşünebilirim. Ki zaten altcoin'ler aman aman ilerlemiyorlar. Geçelim bunun sebebine. Şimdi dominans endeksi 55-20 orta bölgesini kırdı arkadaşlar. Bakın şöyle bir alanın içerisinde hareket ediyoruz. Burada üst bandımız 56-22, alt bandımız da 53-75. Bir buradaki banda çarpıyoruz yukarı yönlü, sonra aşağı yönlü ilerliyor. Son düşüşümüzde oraya kadar inmedik ama 54 bölgesine kadar indi. Oradan da tekrar yukarı yönlü deniyor sürekli. Git gel yaşıyor arada. Burada Nisan ayından beri son Bitcoin 73.000'e çıktıktan sonrasında hiçbir gelişme olmadı dominans endeksinde. Ne aşağı ne yukarı yönlü bir kırılım yapmadı. Ara ara gidip geldi. Şu anda da buranın orta bölgesi diyebileceğimiz önemli bir direnç alanı olan 55-20'yi yukarı yönlü kırıyor gibi gözüküyor arkadaşlar.
Bu da Bitcoin'in son toparlanmalarının altcoin'lere o kadar iyi yaramayabileceğiyle ilgili bizleri bilgilendiriyor. Altcoin'lerde peki genelde durum tabi Bitcoin kadar değil ama yine de toparlanmış durumdalar. Buradaki dominans endeksi sebebiyle, yani Bitcoin yükselirken hakimiyeti de yükselttiği için altcoin'ler yeteri kadar toparlanamadı. Bazı altcoin'ler epey bir dipte kaldılar. İşte bunlara tek tek örnek verebilirsiniz. ADA iyi yükseldi de Matic örneğin ya da AVAX hala daha 30 bandının altında ilerliyor. Bunun dışında gördüğünüz gibi arkadaşlar Render, FET bunlar düşük performans gösteriyor. Geçtiğimiz videoda da altını çizmiştim bu noktanın. Yorumlarda bana karşı çıkan arkadaşlar da olmuş. Yani farklı fikirde olan arkadaşlar da olmuştu. Yapay zeka trendinin geçebileceğiyle ilgili, bununla ilgili bir endişemi dile getirmiştim. Buradaki endişeyi de potansiyel bir Nvidia'da tepe gelmiş olabileceğiyle ilgili. Bu ikisini bağlantılı bir şekilde söyledim. Böyle yorumladık bunu. Şu anda da aslında öngörümüz doğru çıkmış oldu. Bu toparlanma sürecinde en kötü performans gösteren ürünlere bakarsanız FET ve Render belki de tabii diğer pek çok altcoin illaki bunlardan kötü de vardır da diğer popüler olanlara kıyasla, işte ADA'ya kıyasla, AVAX'a kıyasla, Aptos'a kıyasla, INJ'ye kıyasla, bu tarz ürünlere kıyasla yapay zeka projeleri daha aşağıda ilerliyor gibi gözüküyor. Bunun da sebebini geçtiğimiz videoda paylaştık. Nvidia'da aşağı yönlü bir eğilim var arkadaşlar. Nasdaq'ın düşmesiyle de birlikte biliyorsunuz bu yapay zeka trendinde başı çeken, bayrağı taşıyan Nvidia şirketi ve onun da yakında açıklama, yakında dediğim Ağustos ayında bir bilanço ve kazanç raporu açıklaması gelecek. O artık son kararı verecektir. Eğer oradaki bilançoda hemen tam tarihinde sizlere söyleyeyim ben. Burada görmüş olduğunuz 28 Ağustos 2024. O tarihte arkadaşlar açıklanacak olan bilanço ve kazanç raporları eğer negatifse, çok uzun bir süredir yani yılbaşında 2023'ün yılbaşından beri neredeyse 1,5 yıldır pozitif giden bir bilanço ve kazanç raporları var. Bu negatife dönerse eğer tamamen yapay zeka hype'ının, balonunun belki de bir sonuna gelmiş olabiliriz. Bu tarih olarak tarih isteyen arkadaşlar dikkat edilmesi gereken bu tarihi verebilirim yapay zeka yatırımcılarına. Elimde bir miktar tabii ki tutuyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Yeni bir inovasyon olur, yeni bir gelişme olur. Yapay zekada yeni bir atılım olur. Birden tekrar yeniden tazelenir tepeler. Bu her zaman olabilir. O yüzden bir miktar evet yer veriyorum portföyümde ama kesinlikle büyük bir alan kaplamıyor. Ki bazı arkadaşlar sadece ve sadece yapay zeka projeleri alıyorlar. Böyle bir uyarıda bulunmak istedim. Durumlar bu şekildeydi. Onun dışında soru işareti olan, kafasında bir soru olan varsa yorumlar kısmıyla bana ulaşabilir arkadaşlar. Bu kadardı şimdilik. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize güzel hafta sonları diliyorum.